Türkiye'nin otelcilik alanındaki ekol markası Divan, kuruluşundan kısa bir süre sonra cemiyet hayatının en önemli buluşma noktası haline gelerek kendi tarzını yaratmıştı. Yarım asırlık gelenek, zihinlerde güçlü hatıralar bırakan bir yaşam tarzı. Şimdi divan kültürünü oluşturan tüm unsurlar modern mimariyle bir araya geliyor ve divan tarzını G Plus'a taşıyor. Türkiye'nin ilk divan rezidansı Mar Yapı tarafından inşa edilen G Plus'ta hayat buluyor. Divan Oteli'nin sahip olduğu kaliteli hizmet anlayışının yansıması olan Divan Residence, 32.000 metrekare alan üzerinde inşa edilen 22 katlı kule içerisinde farklı metrekarelerde 282 lüks rezidans, sosyal alanlar ve 140 odalı Divan Express Otel'den oluşuyor. İstanbul'un dönüşerek gelişmekte olan bölgelerinden Güneşli'de hayata geçen Divan Residence, bölgenin ilk markalı rezidans projesi. Yeni yatırımlarla her geçen gün değeri artan Basın Ekspres aksında. Atatürk Havalimanı'na sadece 5 dakika mesafede bulunan Divan Residence, yatırım değeri yüksek, kazançlı bir proje olarak ön plana çıkıyor. Alışılmış rezidans hizmetlerinin yanı sıra, divan tecrübesiyle zenginleştirilen kişiye özel hizmetler, yaşam kalitesini zenginleştiren sosyal olanaklar, divan ayrıcalığını yaşatan özel bir kulüp, Divan Taç ve dünyanın en lezzetli mutfaklarını, en ünlü markalarını bir arada bulunduran alışveriş arkadıyla Divan tarzını Güneşli'ye taşıyor. Divan Residence at G+.